Doktor Melih Akın, çocuk cerrahisi uzmanıyım. Ee, sayın hocalarım, değerli arkadaşlar, bir tane hasta sunacağım. Alaaddin hocama da selamlar, saygılar. on iki yaşında bir erkek hasta bisikletten düşme, gidon çarpması nedeniyle e, dış merkezde bir hastaneye başvuruyor. E, yaklaşık e, on gün e, kusma ve benzeri şikayetlerle e, başvuruyor. Bir müdahale yapılamıyor, tanı konulamıyor. sekizinci gün ultrason M R yapılıyor dış merkezde. Bir akut batın tablosu gelişiyor. Hastayı e, ameliyata alıyor arkadaşlarımız. E, gastrokolik ligamanı açıyorlar. E, direnleri yerleştiriyorlar. E, pankreas kaynaklı olduğunu görüyorlar. E, kapatıyorlar hastayı. Hastanın takibinde e, septik tablosu gelişiyor. Hastayı entübe takip ediyorlar yoğun bakımda. E, direnlerini de belirgin boşaltmadığını görüyorlar. Hastayı bize devrediyorlar. Devredildiğinde biz bir M R çektik. E, yoğun bakıma yatırdık. Yoğun bakımda e, tedavilerini yaptık. Batın direnini çektik. E, iki adet e, girişimselin eşliğinde e, kateter taktık. Hastanın genel durumu düzeldi. E, entübasyon ihtiyacı kalmadı. Hastaya oral başladık. T P N'sini stopladık. S R P'leri normale düştü. Alatasat normale düştü. Gamma G T'si, alkalen fosfatası, amilaz lipazı. Kültürlerinde de herhangi bir üremesi yok. Şu anda kontrollü bir fistülümüz var. Çocuk oral alıyor. Herhangi bir enfeksiyonumuz da yok. Evden de takip edebiliyoruz. Hastaya tekrar bir M R çektik son durumu değerlendirmek için. Lezyonun yerini gördük. Hastayı kendi hastanemizde bir konseye çıkarttık. Bir E, R C P ile bir sfinkterotomi uyguladık hastaya. Sfinkterotomi sonrası da daha ikinci günü hastada belirgin bir azalma olmadı fistülümüzden. Günlük yaklaşık dört yüz cc bir fistülümüz mevcut. Arzu Hocam bir B T istemişti. B T'sini de çektirdik. Bu hastamız için ne yapalım? Önerileriniz?
Ben B T istemedim aslında. B T'si varsa görelim dedim ama iyi olmuş. Hani <laughs> onu da şey yapalım, görelim. Ee, önce ben M R'larını göstereyim. Ee, bunlar on bir Eylül iki bin yirmi tarihli M R'lar. Batın içerisinde şeyi görüyoruz. Hala sıvıları var. Falsiform ligament, karaciğer hilusu, midenin arkasında sıvıları olduğunu izliyoruz. Wirsung normal. Sadece pankreas kuyruk bölgesinde hafif belirginleşmiş olduğunu izliyoruz. Tam pankreas boyun seviyesinde transeksiyonu var hastanın. E, pankreas başı da şurada normal gözüküyor. Tam şeyin olduğu, yaralanmanın olduğu bölge burası. E, en son çekilen kontrol B T'sini de göstereyim. O da şu.
E, plevral efüzyonu yok hastanın. E, fazla görülen bir perihepatik perisplenik sıvısı yok. Pankreas kuyruk korpusunu burada izliyoruz. Onların boyanması normal, sıkıntı izlenmiyor. Tam pankreas boyun seviyesinde şurası transeksiyon alanı. Pankreas başı da normal. Ee, Wirsung'da muhtemelen batın içine boşaldığı için dilatasyon gelişmemiş korpus kuyruk kısmında. Başta zaten şeyimiz yok, bir sıkıntı yok boşalma açısından. Şu aşağıda bir tanesi şu. Öyle gözüküyor, evet.
Ben söz alabilir miyim?
Biri de burada.
Buyurun. Benim iki tane böyle vakam oldu. Bir tanesini İlgin abiyle yaptık, hatırlayacaktır. Bir tanesi de Trakya Üniversitesi'ndeyken rahmetli hocam Ahmet Hatipoğlu'yla. Yani bu tip hastalarda e, bu o şeydi tabii. Perkütan drenaj kateteri koyulmuş. Akut ağır pankreatitli, izole pankreatit fistül gelişti. Fistülojejunostomi yaptık. Yani ikisinde de tam cevapla şey oldu. Bu yeteri zaman beklenirse güzel bir fistül traktına fistülojejunostomi yapılabilir. Çünkü buraya subtotal pankreatektomi veya işte distale bir anastomoz yapmak gerekebilir. Ben yani on iki yaşındaydı. Yani fistülojejunostomi yapılabilir bu hastaya. Biraz daha bekleyip olgunlaşmış bir fistül traktı elde edebilirsiniz.
Buyurun Feza Hocam.
E, Cem'in vakasını ben de hatırlıyorum. Fistülü, fistülle bir ince bağırsağı birleştirdiler ve gayet iyi sonuç aldılar. Fakat esas benim söylemek istediğim bu klasik e, vertebranın hizasından, çünkü vertebrayla sıkışıyor travmada. Oradan transeksiyon oluyor. E, gidecek yani arka vertebranın çıkıntısı nedeniyle hep aslında transeksiyon oluyor. Bunu cerrahların düşünmesi gerekiyor. İlk açan cerrahların ve böyle bir sorun olup olmadığını kontrol etmeleri gerekiyor. O dönemde yapılması gereken de o e, kesilen transeksiyon alanının distalini e, çıkartmak ve o zaman bir çözüm bulmak. Çünkü hasta bayağı bir sıkıntı çekmiş anladığım kadarıyla. E, ve oraya bir şey yapılmadan ya fistüllü e, bir jejunum birleştirmeden veya pankreasa anastomoz yapmadan bu herhalde kapanmayacak. Çünkü distal, e, en azından distaldeki pankreas mayi geliyor. Pankreas mayi de genelde e, bir ila bir buçuk litre erişkin, çocukta ne kadar bilmiyorum ama neredeyse e, distalin tamamı geliyor zaten. Öyle anlaşılıyor. Onun için bir cerrahi girişim yapmaksızın olmaz herhalde.
Bir sürü
Bir tane daha söz alabilir miyim?
Cem Hocam buyur.
Bu ilk, ilk ameliyatta e, dediğine katılıyorum e, Feza abinin ama bu ameliyatı sekizinci günde akut karın geliştiği için yapmışlar. Yani oraya anastomoz olmazdı. Öyle de bir vakamız olmuştu.
Bunu bilmiyordum.
Tabii tabii.
Yani
E, onun için yapmamışlardır. Kale direğe düşmüştü çocuğa. Aynı şekilde oradan transekte oluyor zaten klasik yaralanma bölgesi. Ona mesela proksimale güdük tamiri yapıp distale bir pankreatikojejunostomi yapmıştık ama o yani immediate operasyon.
yani evet.
Erken dönemde ameliyat alındı.
Evet tabii erken dönem. Ya bunda evet geldiğinde yapılabilir. Burada muhtemelen arkadaşlar zaten hasar kontrol cerrahisi doğru yapmışlar.
İlk ameliyatı onuncu gününde olmuş. Bize de postop birinci haftasında geldi.
Ama onuncu gündeki ameliyatta da distal pankreatektomi yapılabilirdi. Yani o zaman olurdu diye düşünüyorum. Yani eğer ameliyat hemen yapılıyorsa o kontrol edip onun böyle bir trans olduğunu gördüğünüz an zaten belli demek istedim. sekizinci onuncu günde ise o zaman gene distal pankreatektomi bir çözüm olur.
Şu anda distal pankreatektomi önerir misiniz? Şu anda distal pankreatektomi önerir misiniz?
Şu anda şu
Veyahut da fistülo jejunostomi için veya distal pankreatektomi için e, öngördüğünüz bir süre olur mu bu hasta için?
distal pankreatektomi gene yapabilirsiniz. Ama pankreasını o ameliyat herhalde. Demin yaptığı gibi mümkün olabilir.
Ameliyat tekniği benim değil tabii. Normal tarif edilen bir şey bu yani. Ama şeydi, Madden'da falan ameliyat. Yani Alaaddin Hoca daha iyi hatırlar bu tip ameliyatları. Eskiden tarif edilen bir ameliyat. Yani bizim bulduğumuz bir şey değil. Bir, bir ay gibi bir süre fistül traktının olgunlaşması için yeterli olur gibi bir öngörü var ama eski bir bilgi yani. Alaaddin Hoca'nın da fikrini alalım bence.
Hocam, Alaaddin Hocam bir öneriniz olur muydu?
Evet, dinliyorum, dinliyorum. Ee, çok sesler e, çok yavaş geliyor, çok net göremiyorum. Görüntüler de çok net değil ama e, neyse, bu sistemlerin azizliği ama anladığım kadarıyla tam korpusta bir transeksiyondan bahsediliyor. Yanılıyor muyum? Evet. Şimdi transeksiyon olunca buradaki pseudokisten e, oluşacak kaviteyi e, gastrointestinal derivasyona dönmek e, çok sağlıklı olmaz. Yeniden pankreatitler gelişir. Eğer yeterli doku kalıyor ise distal pankreatektomi ile bu işi çözüme e, ulaştırmak daha akılcı gibi geliyor. Tekrar e, ameliyatlardan kurtarma amacıyla. Tabii duodenumda bir şey yok herhalde. E, bahsedilmedi. E, sadece gördüğüm e, korpustan e, bir, bir transeksiyondan bahsediliyor. E, kalan pankreas dokusu da epey var gibi arkadaşımızın işaret ettiği kadarıyla. Dolayısıyla distal pankreatektomi işi bir defada çözer gibi geliyor.
benim Arzu
Hocam katkı için teşekkürler. Duodenumda herhangi bir yaralanma yok. E, distal pankreatektominin zamanını ne zaman önerirsiniz? Şu anda travma sonrası birinci aydayız.
E, tabii yeniden fistül yaşamamak için e, bir süre pankreatitin ve oradaki enflamasyonun gerilemesini beklemek iyi olur. Anladığım kadarıyla hasta stabil döneme girmiş gibi beslenmeye de başladığınıza göre biraz e, oradaki enflamasyon gerilerse e, distal pankreatektomiden sonra fistül olasılığı da ortadan kalkmış olur.
Teşekkür ederim.
Ben bir şey daha ekleyeyim. Alaaddin Hoca söyleyince aklımdaydı, söylemeyi unuttum. Duodenum üçüncü kıtası burada böyle ince gözüküyor. Tam aortla S M A'nın arasından geçen kısmı ve öncesi e, ince gözüküyor ama onun öncesinde oldukça ciddi bir dilatasyon izleniyor. Duodenum ikinci, üçüncü kıta bileşkesinde. E, B T'lerde, yeni B T'de o görüntü biraz daha toparlanmış ama bir miktar hala şey var. Duodenumda da dilatasyonu var. Bu B T'leri. Şurası.
Hakan Hoca'ya sormak isterim. Hocam, e, E R C P sfinkterotomi artı stentleme açısından bir düşünceniz olur mu? Bir öneriniz.
Ee, yani şimdi bu e, disconnected duct sendromu dediğimiz olay. E, burada e, distaldeki pankreas e, kanalında boşluğu açıldığı için bunları birleştirmek çok kolay değil. Bunlar için değişik yöntemler tavsiye ediliyor. Yani eğer çok şanslıysanız e, papilladan girdikten sonra guide wire eğer diğer tarafa doğru ilerletebilirseniz, ki bu yani çok düşük bir ihtimal, e, eğer stentle birleştirdiğiniz takdirde yani tekrarlanan stentlerle e, sorunu halletme olasılığı olabilir. Ama yani itiraf edeyim ki bu çok yüksek bir olasılık değil ama denemeye değer. Yani daha agresif tedavilerden önce. E, bir başka yöntem de eğer e, girilebilirse endosonografi eşliğinde e, pankreas distaline de e, guide ilerletip onu ikisini birleştirme yöntemi de var. Burada tabii e, distal pankreasta kanal tamamen kollabe olmuş. Yani ona girmek de pratik olarak imkansız. Bu olasılık da yok. Ya burada hani bir şey kaybedilmeyeceği için E R C P ile eğer e, çok şanslıysanız e, iki kanalı, yani ayrılan kanalı birleştirebilirsiniz diye denenebilir. Ama olasılık son derece zayıf. Yani şimdi burada hani bunu yapmakla çok fazla bir şey de kaybetmezsiniz. Zaten hastada pankreatik fistül var. Yani bir enfeksiyon riski de çok yüksek değil. Ee, ama başarı ihtimali son derece düşük diyeceğim. Yani.
E, YouTube'dan da bir soru var. Cem Hocam, size yönelteyim bu soruyu. E, Fistül debisini uzun bir süre takip etsek, e, kendiliğinden durmasını beklesek olur mu? Diyor. Şu an daha hasta daha yeni.
E, kendiliğinden durması çok beklenmez. beş yüz cc civarında geliyor. Zaten boyundan şey yapmış ve sağlıklı pankreas dokusu. Yani durmuyor o fistül, onu söyleyebilirim. İlk yaptığımız hasta altı ay kadar <laughs> onunla dolaşmıştı yani. Gerçi bu çocuk hasta nasıl bir reaksiyon gösterir ama duracağını zannetmiyorum. Yani hani bazen aklına gelebilir somatostatin falan, o tip şeyleri çok zamanında şey yaptık. Bu özellikle pankreatitten olan bir deneyimimizde. Hani böyle pseudokistlere konulan bir kateter sonrasında onu mecburen yapmıştık. O fistül durmuyor.
Teşekkür ederim. Bir Tolga Hoca'nın
İlgin Hoca'nın bildiği, takip ettiği bir hasta olduğu için bir önerisi olur mu diye sonra hemen Tolga Bey'e.
ha, bir Tolga Hoca'nın bir sözü var.
Pardon.
Ee, Cem Hoca ortak Cem Hoca ortak deneyimimizi anlattı. Alaaddin Hoca'nın dediği şeye de yani distal pankreatektomiye de mecbur kalabiliriz. Ee, Hakan Hoca çok girişken bir e, endoskopist. Kendisi başarı riski düşük diyorsa hani bu kibarca pek girişmeyin diye algılıyorum önerisini. Onun için herhalde bir, bir ay kadar daha bekleyip daha sonra e, çeşitli cerrahi seçeneklere hazır olarak girmek ve belki de rezeksiyondan kaçınamamakla sonuçlanacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Tolga Bey kusura bakmayın.
Teşekkür ederim Tolga Hoca.
Demin.
Ben daha farklı bir şey söyleyeceğim. Ee, bu hastaları ilk geldikleri travmanın olduğu gün açtığımızda hasar kontrol cerrahisi yaparken e, eğer kanamayı durdurup sonrasında pankreasın tam boyun kısmında e, baş boyunu baş tarafına ve gövde tarafına doğru olan açık uçlarını e, staplerle kapatırsak e, sonrasında hem batın içine e, pankreas akmasını önlemiş oluyoruz. E, ortam sonrasında da hastanın genel durumu yirmi sekiz saat içinde toparladıktan sonra rahat, eğer yaralanması da eşlik ediyorsa e, pankreatoduodenektomi ya duodenum yaralanması eşlik etmiyorsa sadece e, subtotal pankreatektomi şeklinde e, müdahale edebiliyoruz. Böylece hep ile uğraşmamıza gerek kalmıyor. E, böyle vakalarımız var. E,
Tabii burada bakan birazcık sizin geç gelmesi ve sekizinci gün ameliyat edilmiş olması hani o yöntemleri mümkün kılmadı. Genel olarak cerrahi karar verdik. Bir ay kadar bekledikten sonra teşekkür ediyoruz. Sağ olun.